AN aritmetik dizisinin ilk 12 terim toplamı A ve A artı 6 artı A artı 7 B'ymiş. Şimdi bir kere A artı 6 ile A7'nin şu alttaki terimlerin yani 6 ve 7'nin toplamı 13 olduğu için bu aynı zamanda A1 artı A12'ye de eşittir. A2 artı A11'e de eşittir. Yani şu alttakilerin toplamı 13 veren hepsine eşit. İşte A3 artı A10'a da eşittir. Başka ne var? 4 artı 9. Madem başladık yazmaya hepsini yazalım. A5 artı A8. Şimdi bunların hepsi A artı 6 A artı 7'ye eşit. Demek ki burada 1, 2, 3, 4, 5 bir tane de A artı 6 A7 olduğuna göre 6 tane B'miz var. Yani A eşittir 6B. Dolayısıyla A bölü B eşittir 6. Şimdi bu neymiş? Bn geometrik dizisinin ortak çarpanı. Yani Bn'in ortak çarpanı 6'ymış. O zaman şu ifadeyi sormuş oran olarak. B1 artı B4 yerine B1 çarpı R üzeri 3 yazmam lazım. 1'den 4'e 3 terim olduğu için. Yani 3 kere ortak çarpanla çarpıyoruz. Bu da 6 üzeri 3 yapar. Bölü B1 artı B1 çarpı 6. Yani B1 parantezinde 1 artı 6'nın kübü bölü B1 parantezinde 1 artı 6. Şunlar birbirini götürdü. Bakın aslında burada bir küp açılımı var. Buradan yapabilirsiniz ya da çok büyük sayı olmadığı için 6'nın küpü 216, 1 ile topladım. 217 bölü 1 artı 6 7, 217 7'ye bölersiniz. 21 bölü 7'den 3 gelir. 7 bölü 7'den 1 geldi. O halde cevabımız D 31 olarak gelecektir.